Ve birazdan kılacağımız cenaze namazını dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile makbul eylesin. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Her nefis, her canlı, her hayat sahibi ölümü tadacaktır ve sonra yine bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Her fani gibi rahmeti Rahman'a kavuşan Şeküre Hacı annemize son vazifemizi, son görevimizi yapmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Her fani dünya hayatından ahiret hayatına intikal ederken geride bırakmış olduğu eşinden, dostundan, konu komşusundan, akrabayı talukatından, evlad-ı ayalinden iki şey bekler. Birincisi arkasından yapacağımız hayru hasenat ve dua, ikincisi ise helallik bekler. Merhume Şeküre Hacı annemize dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah-u Zülcelal helalliğimizi, şahitliğimizi dergahında kabul buyursun inşallah. Cenaze namazına geçmeden önce kısaca tarif edelim. Cenaze namazı dört tekbirden oluşan, rükû ve secdesi olmayan dua makamında namazdır. İlk tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve celle senâük ibaresiyle birlikte okuyacağız. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını, bilmeyenler dua makamında Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam verip namazımızı tamamlamış olacağız inşallah. Ben şimdi sesli şekilde niyet edeceğim. Buyurun siz de içinizden niyet edin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem cemaatimiz, cenazemiz Eskişehir mezarına defnedilecektir. Aracı olmayanlar için Büyükşehir Belediye'mizin tahsis etmiş olduğu otobüs hemen aşağıda bekliyor. Buyurun.